Merkez İlçe Başkanımız, İl Başkanımız bir açış konuşması makbule geçer diye en azından bir sayı tespiti yaparız diye düşünüyorum. Onun için bu toplantıdır. Çünkü istişare toplantıların da geleneği budur. Ondan dolayı kongreyle ilgili de Sivas olarak nasıl bir yol izleriz? En azından Yazıcıoğlu başta olmak üzere beraberinde şehit verdiğimiz 5 tane şehidimiz için.
وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallah.
Bugünlerde Türk ve Müslüman ülkelerle ilişkilerimizi güçlendirdikçe bunun farkında olan Batı toplumları hakimiyetin ellerinden kaydığını gördükleri için inşa ettiğimiz surlarda gedik açmaya çalışıyorlar. Çok kısa bir süre önce malumunuz Azerbaycan'da Ermenileri kışkırtarak ilk denemelerini yaptılar. Ve Can Azerbaycan'ın demir yumruğu ile 24 saat sürmeden de darmadağın oldular. Hemen ardından bir kez de terör kartı ile Türkiye'yi vurmaya kalktılar. Sindirmeye çalıştılar. Bu defa da kahraman Mehmetçiğimizin, şanlı ordumuzun kararlılığı karşısında yapabilecekleri çok bir şey olmadığını anladılar. Kendi deyimleriyle bir SİHA'mızı korktukları için düşürdüler. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti zamanı geldiğinde bunun da hesabını soracaktır inşallah. Hamas'ın Kassam Tugayları ismiyle başlattıkları harekatın nedenleri, oluş biçimi ve İsrail'in verdiği tepki üzerine birçok söz söylenebilir. Fakat bu hadise olur olmaz Batı dünyasının kendi çirkin yüzlerini ve bir kez daha bütün alçaklıkları ile gösterdiğini ve bu hadiseyi bir fırsata çevirip bütün bir Müslüman coğrafyasını ateşe vermeyi planladıklarını da gözden kaçırmamamız gerekir.
Burada bizim hiçbir şekilde savunmasız sivil halka her ne nedenle olursa olsun saldırılmasını ve vahşet uygulanmasını tasvip etmemiz mümkün değildir. Bizim Türkiye olarak bu meseleye bakışımız kana susamış Batı medeniyeti unsurlarının tam aksine önce insanidir. Biz de parti olarak başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere bölgedeki binlerce sivil halkın ölmesini kabullenmiyoruz ve bir an önce akan kanın durması için ilgili makamlarla görüşüp çözümler üretmeye devam ediyoruz. Cumhur İttifakı tam da bu amaçla özü itibariyle bir halk hareketi olarak doğmuş, muvaffak olmaya da başlamıştır. Bu ittifak elbette seçimlerde ortak hareket etmektedir. Fakat nihai amacı Türkiye yüzyılının inşasıdır. Biz kararlılıkla gerektiğinde uyarı görevimizi de yerine getirerek ittifak içinde kalmaya devam edeceğiz. Ve tarihi sorumluluklarımızı yerine getirmeyi sürdüreceğiz. Malumunuz geçtiğimiz seçimlerde ittifak içinde kalarak fakat her yerde kendi adaylarımızla seçime girdik. Ve tek başına girdiğimiz önceki genel seçime göre de oylarımızı artırdık. Tabii bu sonuçları yeterli görmüyoruz. Ve oylarımızı daha fazla artırabilmek için hep birlikte gece gündüz gayret gösteriyoruz. Önümüzdeki yerel seçimlerde de bunun sonuçlarını alacağımıza yürekten inanıyorum. Başta Sivas olmak üzere dalga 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 yayılan bir sinerjiyle tüm illerimizde çok önemli sonuçlar alacağız inşallah. Sivas'ta ve her yerde kendi adaylarımızla seçime giriyoruz. Aziz milletimizin teveccühü ve Allah'ın inayetiyle bu uğurda gösterdiğimiz gayretler hayırlısıyla sonuçlanır inşallah. Ben burada bütün dava arkadaşlarıma sonuna kadar güveniyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.